Merhaba değerli izleyenler, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Teşekkürler. Tropik Toprak Dede'nin bahçesinden video çekmeye devam ediyoruz. Bu gördüklerimiz limon değil. Bizim burada Alanya'da tatlı ekşi diyorlar. Ama kesinlikle ekşi değildir. Tatlıdır. Şu şekilde. Babam da her şeyi dikerdi. Yani böyle çok para kazanma derdi yoktu. Her şey bulunsun diye bahçeye dikerdi. Bakın şöyle dökülmüş, yiyen yok, içen yok hesabı. Tatlı ekşiler de yerlerde. Bir kısmı ağaç üzerinde duruyor. Şu şekilde meyvelerimiz. Hafif bir göbek kısmı var. Çok değil, belli belirsiz. İnce kabuk. Şöyle birkaç tanesini koparalım. Böyle. Bir kısmı önceden yerlere dökülmüş zaten. Rabbimize de şükürler olsun biz kullarına böyle birbirinden güzel, lezzetli nimetler verdiği için. Ne kadar şükretsek, ne kadar zikretsek azdır. Yarattıkları adedince Rabbimize şükrederiz. Meyvelerimizi şöyle yakından inceleyelim. Çok hafif bir göbek kısmı var. İnce kabuk. Dış kısmı düzgün, saydam. Şöyle soymamız gerekirse ince kabuk. Bakın. Kalın bir kabuğu yok. Şu şekilde. İncecik kabuğa sahip. Portakal gibi, şeker portakalı gibi tatlı.
İçi de böyle çekirdeksiz. Şurada bir tane çekirdeği var. Böyle çok çekirdekli bir meyve değil. Dış görünüşten baktığınız zaman sanki limon zannediyorsunuz. Ama portakal gibi bir tatlı meyve. İncecik şuraları. Bakın soymadığım kısmı da ne kadar ince. Kabuk hiç kalın değil. Şöyle incecik kenar kısmına bakın. Şöyle suyuna bakalım. Bol sulu. Bizim bu Alanya'nın havasından narinciyeler diğer bölgelere göre çok sulu oluyor. Şöyle bakın. Babamıza da Allah ömür versin. Başkalarının toprak, tropikal toprak dedesi, bizim babamız bahçeyi her şeyi ekerdi böyle. Biz de çocukken biraz kızardık. Her şeyi dikiyor diye. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.